Vücudun kasılıp gerilmesini sağlayan hücresel doku olan kas, sağlıklı beslenme yoluyla güçlendirilmektedir. Vücudun esnek hareketler sağlaması konusunda rolü olan kaslar, canlılara destek olduğu gibi vücudun hareket etmesini kolaylaştırır. Kaslar üç farklı tipte vücutta yer alır. Çizgili kaslar, düz kaslar ve kalp kasıdır. Zaman zaman kaslarda erime meydana gelir. Kas erimesi ise yaşam kalitesini düşürür. Kas hastalıklarına yer vermemek için doktor kontrolü ve sağlıklı bir beslenme düzeni önerilir. Pek çok kişide yaşanan kas erimesi, bu sayfada bitkisel yöntemler sayesinde çözüme kavuşacak. Kas erimesine iyi gelen yiyecekler mutfağınıza girdiğinde bedeniniz güçlenebilir. Hangi yiyeceklerin kasları güçlendirdiğini merak ediyorsanız, sizler için hazırlanan kas erimesini önleyen yiyecekler konulu bu yazımızı sonuna kadar okumalısınız. Daha sağlıklı bir iskelet yapısı için kas erimesinde beslenme çok önemlidir. Bu önemi herkese ulaştırmak için sizlerleyiz. Kas erimesi nedir? Kas erimesi, hasar görmüş kas dokularının parçalanmasına verilen bir hastalıktır. Kaslar eridiğinde vücutta miyoglobin maddesi salınır. Bu madde de böbrekleri etkiler. İnsanların kas yapısında meydana gelen kas erimesi, kasların küçülmesine neden olmaktadır. Genellikle bacak kaslarında yaşanan bu rahatsızlık, sarkopeni adıyla ifade edilmektedir. Her yaştan kişide görülme ihtimali olan sarkopeni, genellikle ileri yaşlarda daha sık gözlemlenir. Kas erimesine ne iyi gelir? Badem. Kas erimesi bitkisel tedavisi için sizlere badem önereceğiz. Çiğ bademde bulunan E vitamini ve protein, kasların zayıflamasını önlemektedir. İleri yaşlarda ve hayatın her döneminde meydana gelebilecek kas erimesine karşı, gün içinde on adet çiğ badem yemeniz önerilir. Çiğ badem tükettiğinizde, vücudunuzdaki kasların güçlendiğini ve kendinizi daha zinde hissettiğinizi fark edeceksiniz. Ispanak. Protein bakımından zengin olan besinlerden biri de ıspanaktır. Ispanak kasları güçlendirme görevine sahiptir. Ispanaklı yemekler, vücudun esnekliğini sağlayan kaslara kuvvet verir. Düzenli olarak ıspanak tüketerek kas erimesini önleyebilirsiniz. Yoğurt. Protein kaynaklarından biri olan yoğurt, kasların zayıflamasını engelleyen temel besinlerden biridir. Kas oranında bir düşüş, hızlı kilo kaybı yaşadığınızı hissediyorsanız bol bol ev yapımı yoğurt tüketmelisiniz. Yoğurtta bulunan mineraller ve protein yeni kas oluşumunu destekleyecektir. Mercimek. Diyet listelerinde kas kaybı olmadan yağ kaybı elde edilmesi için mercimekli tarifler önerilir. Mercimek vücuttaki kas oranını yükselten, var olan kasları güçlendiren bir besindir. Kas erimesine karşı leziz ve ekonomik bir besin arıyorsanız mercimek tüketebilirsiniz. Lahana. Lahana yaprağında bulunan protein, kas ve kemiklerin sağlığı için önemlidir. Kas erimesine bitkisel önerilerden biri olan lahana, kasların yapısına güç katar. Mevsiminde lahana tüketerek kas kütlenizi koruyabilir ve yapısını güçlendirebilirsiniz. Yumurta.
Yumurta sabah öğünlerinde mutlaka tüketilmesi gereken, her yaştan kişinin kas sağlığını koruyan bir besindir. Yumurtada bulunan yüksek protein, kas hasarını önleme konusunda başarılıdır. Her sabah bir adet yumurta tüketerek kas erimesine önlem alabilirsiniz. Tavuk. Kas kütlesini artırmak ve sağlığını korumak isteyenlere tavuk tüketimi önerilir. Tavuk kas erimesine karşı alınabilecek lezzetli önlemlerden biridir. Haşlanmış tavuk ve tavuk suyu kemikleri güçlendirdiği gibi kas hasarına da engel olur. Biftek. Kırmızı et protein bakımından zengin bir yiyecektir. Kas erimesine karşı da proteinli besinlerin tüketilmesi gerekir. Biftekte bulunan vitamin ve mineraller, vücuttaki kasların yapısını korur. Yaşlılık döneminde meydana gelebilecek kas zayıflamasını biftek tüketerek önleyebilirsiniz. Yulaf. Sağlıklı lifler barındıran yulaf, kası meydana getiren dokuları güçlendirmektedir. Yulafı her öğünde tüketebilirsiniz. Vücut direncinizi yükseltecektir. Kasların hasar görmesini önleyen yulaf sayesinde kas erimesi hastalığına da çözüm bulabilirsiniz. Kas erimesinin belirtileri nasıl anlaşılır? Kas erimesi yaşam kalitesini etkileyen belirtilerle kendini göstermektedir. Kas erimesinin en yaygın belirtileri şu şekilde ifade edilmektedir. Sık sık idrara çıkma, yorgunluk, kas ve eklemlerde ağrı, sürekli uyku hali, ayakta kalmada güçlük, merdiven çıkarken zorlanma, denge kurma zorluğu. Kas erimesi neden olur? Kas erimesi genetik faktörlerden kaynaklanabildiği gibi, bazı dış faktörler nedeniyle de yaşanabilir. Kas erimesinin nedenlerini hatırlatalım. Yaşa bağlı oluşan hastalıklar, sigara ve alkol kullanımı, stresle yaşamak, diyabet, hormon seviyesinin düşmesi, duran bir yaşam sürme, sağlıksız beslenme, protein açısından eksik beslenme, yaşın ilerlemesi. Kas erimesi tedavisi nasıl uygulanır? Kas erimesinin herkes için farklı tedavi yöntemleri vardır. Kas erimesinin çözümü için bir nöroloji uzmanına görünmeniz tavsiye edilir. Kas erimesinin ilk dönemlerinde daha ileri boyuta ulaşmaması için önlemler alınır. Kas kütlesinin ciddi rakamlarda düşük olduğu kişilere hormonlarla beraber kas kütlesinin artışı için özel işlemler uygulanır. Genç yaş gruplarında egzersiz ve sağlıklı bir beslenme programı ile tedavi uygulanır. Verilen egzersizler ile kas kütlesinin güçlenmesi hedeflenir. Yaşlı gruplarda yaşanan kas erimesi için D vitamini ve protein takviyesi tedavisi önerilir. Kas erimesiyle mücadelede doğru beslenme ve sağlıklı yaşam tarzı en büyük yardımcınız olacak. Bu videoda paylaştığımız besinlerle kaslarınızı güçlendirebilir, daha dinç ve sağlıklı bir vücuda kavuşabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz, beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.